Cümleten selamünaleyküm dostlar. Yeni konu ve gündemlerle sizlerle tekrardan beraberim. Bahçeleri denetlemeye geldim. Bahçeleri denetlerken de sizlere dünyadan Türkiye haberlerini yapmak istedim. Bu eksende dünden bugüne neler yaşandı, neler oldu, neler bitti. Bilal FZA sizlere portakal bahçesinden, mandalin bahçesinden, greyfurt bahçesinden, işte narenciye bahçesinden sesleneceğim inşallah. Tabii bu arada portakallar, mandalinler geçen sene para etmedi. Hepimizi maalesef üzdü. Tabii üzen bunlar değil. Üzen devlet, hükümet döküldü gitti. Ondan sonra almaya kalktı. Yani işte masraflar çıkmadı. Bu sene inşallah çıkar diye ümit ediyoruz ama mal yok bu sene de. Çünkü üretici para alamadı geçen sene. Mallara bakamadı. Ağaçlar çok da öyle ahım şahım yüklü değil. Hayırlısı. Rızık gelir Allah'tan. Diğer taraftan dün akşamki, dün geceki yayından dolayı affola, teknik arızadan dolayı affola sevgili dostlar. Hani sesim vardı, görüntü yoktu. Ara ara kopuk kopuk siyah ekranlar geldi. Çözmeye çalıştım, çözemedim ama YouTube gene bize herhalde takmaya başladı. Sizlerin desteğiyle inşallah bu sıkıntılı süreçleri de atlatacağız. Sizler sağ olun, Allah hepinizden razı olsun. Videoları beğeniyorsunuz, yorum yapıyorsunuz, paylaşıyorsunuz. YouTube'un, Facebook'un, onun bunun engellemelerini aşmaya çalışıyoruz ama Facebook gitti yani. Facebook yok. <laughs> Kurtaramadık Facebook'u. 6. Facebook'umuzu da böylece kapatmış olduk. 7.ye kısmet inşallah diyoruz. YouTube cızbız gidiyor. YouTube gördüğünüz gibi akşam o süreç yaşandı. Neyse biz dünya gündemine gelelim, dünya haberlerine gelelim. İlk olarak bugün Suriye'nin yeni kurulan hükümeti, Suriye geçici hükümeti ilk kez Türkiye'yi ve Katar'ı resmen Suriye'ye davet etti. Gelin ey Türkiye, Katar, büyükelçiliklerinizi tekrardan açın. Şam'da Türk Büyükelçiliği tekrardan açılsın dedi. Suriye'nin yeni yönetimi. Elhamdülillah. Ya hızlı, çok hızlı gidiyoruz. Hani bu süreçler devletleşme noktasında, Suriye'deki yeni hükümetin devletleşmesi noktasında baştan beri diyorum sizlere. Türkiye, biz her yerdeyiz. Ve şimdi uluslararası arenada diplomasi noktasında Şam Büyükelçiliğimiz yoktu ve Şam Büyükelçiliğimiz tekrardan yıllar sonra faaliyete geçiyor, açılacak ve Şam'ın göbeğinde Türk Büyükelçiliği daha neler nelerle beraber Suriye'de yeni günler Türkiye'nin ekseninde doğuyor. Hayırlı olsun diyelim. Katar'da bizimle beraber. Hemen peşimiz sıra can kardeş Azerbaycan. Azerbaycan da bizimle beraber. O da Şam'da Büyükelçiliği en güçlü seviyede olacaktır. Bu tabi birilerinin hiç hoşuna gitmiyor. Hoşuna gitmeyenler kimler?
İçimizdeki Pers kafalı. Persler, İran, Rusya, Moskova, Amerika, İsrail. Evet, o kadar diyorlar işte Türkiye Amerika ile İsrail'le işbirliği yaptı, onu yaptı, bunu yaptı. Anca böyle yalan dolanlara sarılaraktan Türkiye'nin önünü kesme, Türkiye'nin Suriye'de bu kadar hızlı ilerleyişini yediremiyorlar. İster yiyin, ister yemeyin. <laughs> Biz topunuza yedirdik. Afiyet olsun. Suriye'de Türk Büyükelçiliği, Şam'da Türk Büyükelçiliği çok yakın bir zamanda inşallah açılıyor. Diğer taraftan Türkiye, Afrika'da çok önemli adımlarımıza hız verdik ve Türkiye, Afrika'da, Somali'de, Etiyopya'da yıllardır süren, 60 yıldır süren Somali, Etiyopya arasındaki tüm sıkıntıları dün akşamki Türkiye'de Türk masasında bitirdi. Elhamdülillah. Bu kimsenin beklemediği bir durumdu. Yine Amerika'nın, Çin'in, Birleşik Arap Emirlikleri'nin, İsrail'in ve Rusya'nın ve Avrupa'nın beklemediği bir durumdu. Hele hele Fransa deliye döndü. Türkler bunu nasıl başarır? Çünkü onların tek gaye ve niyeti Afrika'da o savaşlar devam etsin, bitmesin. Ülkeler o ülkelere satış yaparaktan, silah satış yaparaktan para kazansınlar. Ne zaman ki Türkiye devreye girdi, kadim Türk devlet haklı devreye girdi ve bu iş dün itibariyle bitti. Elhamdülillah. Somali Başkanı, Etiyopya Başkanı dün Türkiye'ye geldi. Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan başkanlığında yuvarlak masa zirvesinde Türk masası etrafında bir araya gelindi. Tarafları Türkiye buluşturdu. Aralarındaki sorunları görüştüler. Asgari noktada, en temel noktada iki tarafta sorunları çözdüler ve o güzel anlar, videoları sizlere paylaşıyorum. Barıştılar, el sıkıştılar, sarıldılar, kucaklandılar. Diğer taraftan hani bu sorun neydi? Etiyopya Somali arasındaki büyük kriz neydi? Somaliland ekseninde. Somaliland, Somali'nin bir eyaleti ama 30 yıl önce Somaliland kendi başına bağımsızlığını ilan etti. Bağımsız Somaliland İslam Cumhuriyeti'ni kurdum dedi ve bunu dünyada hiçbir ülke tanımıyordu. Ta ki geçen seneye kadar. Geçen sene Somaliland ve Etiyopya arasında bir antlaşma imzalandı. Etiyopya denizlere çıkışı yok. Yani her tarafı kapalı. Kara parçası. Etiyopya Somali'ye dedi ki bana denize bir çıkış ver. Kızıldeniz'e, Babel Mendeb Boğazı'na bana bir çıkış ver. Bir liman ver. Ben ticaretimi oradan yapayım. Benim için denizlere ulaşma önem arz ediyor. Ben de senin bağımsızlığını tanıyayım dedi Etiyopya. Dedi ama Somali bunu asla ama asla kabul etmedi. Çünkü Somaliland'ın bağımsızlığı demek Somali'nin parçalanması ve yutulması demek. Somali'nin parçalanması demek. Geniş manada Türkiye'nin de hiçbir şekilde işimize gelmiyor. Bizi engeller tarzda durumlar ortaya çıkıyor. Türk devlet haklı. Dur dedi Somali, dur dedi Etiyopya. Ben sizin sorunlarınızı çözeceğim. Sakın ha birbirinize girmeyin. Sakın.
Ben çözeceğim dedi. Ve ilk olarak Dışişleri Bakanı Sayın Hakan Fidan devreye girerekten Türkiye Hariciyesi bunları bir araya getirdi. İki defa Türkiye'de Ankara'da zirve yapıldı ve üçüncü işte bu dün akşam Etiyopya Başkanı, Somali Başkanı Sayın Erdoğan'la külliyede bir araya geldiler. O muhteşem anlar ortaya çıktı. Yüzlerdeki mutluluğu görüyorsunuz. Sayın Erdoğan ortada liderlerin ellerini tutuyor. Bu Türkiye'ye bir güven. Bu Türk milletine bir güvendir. Afrikalılar tekrardan Türklerle tanışıyor. Bizimle tanışıyor. Bugüne kadar bizi onlara kötü gösterdiler. Avrupa, Amerika, onların o sinema, televizyon, basın yayın gücüyle Türkleri dünyaya barbar gibi gösterdiler. Kötü gösterdiler. Fakat bu noktayla beraber, Türkiye'nin bu adımlarıyla beraber ve bundan 10 sene önce Sayın Erdoğan'ın hiçbir ülke başkanının Somali'ye gitmediği, Somali'de biliyorsunuz Eş-Şebab terör örgütü var. Bunu kuran CIA, Mossad, Amerika, İsrail. Onların maşası bir örgüt, kurdurttuğu bir örgüt. Orada Somali'de çok büyük açlıklar, çok büyük krizler, çok büyük savaşlar vardı. Hiçbir ülke lideri gitmiyordu, hiçbir uçak oraya gitmiyordu. Ta ki Türkiye oraya gidene kadar. Sayın Erdoğan Somali'ye ilk giden, dünyada ilk giden lider oldu. Bu Somali'nin makus tarihini tamamen değiştirdi. Somali'de yeni bir devlet inşasıyla beraber Somali'nin zenginliklerini çalanlar, hırsızlar, yamyamlar adeta deliye döndüler. Türkiye'yi engellemek, durdurmak için ellerine gelen her şeyi yaptılar fakat başaramadılar. Son noktada bu Somaliland, Etiyopya, Somali arasında bir savaşla ortalığı kızıştırmaya çalıştılar. Çünkü Türkiye Somali ile çok büyük antlaşma imza attıydı. 100 yılın antlaşması diyorum ben buna. Somali denizlerindeki, karasındaki tüm zenginliklerinin %30'unu Türkiye'ye verdiydi. Türkiye, hatırlayın, geçtiğimiz aylarda sismik araştırma gemilerimiz, sondaj gemilerimiz Somali'ye doğru gitti. Oradalar, araştırma yapıyorlar. Somali denizlerinde çok kaliteli ve çok zengin petrol yatakları var ve hatta ki bu daha da önemli bence. Somali'nin denizlerinde dünyanın en büyük altın yatakları var. Somali denizlerindeki dünyanın en büyük altın yatakları da Türkiye'nin emrinde ve biz çıkaracağız. Eğer ki orada petrol çıkarma, onu geçiyorum, altın çıkarma noktasında da biz orada başarılı olursak hem Somali'nin hem de Türkiye'nin önümüzdeki ekonomik anlamda çok büyük fırsatlar ortaya çıkacak, çok büyük kapılar aralanacak. İnşallah o süreç gerçekleşir. Şu videoda, şu görüntüde muhteşem. Sayın Erdoğan bir tarafta Somali Başkanı'nın koluna girmiş, diğer tarafta Etiyopya Başkanı'nın omuzuna elini atmış. Türk'ün eli birinin kolunda, birinin omuzunda. Yani Türkiye'nin misafirperverliği, kardeşliği, masum ve mazluma sahip çıkması, Türklerin merhameti burada bu şekilde dünyaya da gösterilmiş oldu. Önemli. Bu samimiyet başka bir şey. Sayın Erdoğan arabanın kapısına kadar iki lideri de uğurladı. Hakan Fidan da görüyorsunuz. Hakan Fidan da Sayın Erdoğan'ın yanında.
Hakan Fidan çok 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 Türkiye için müthiş. Allah razı olsun. Hani denecek çok şey var ama zaten diyorlar ya, anlatmaya gerek yok. Görüyorsunuz. <laughs> Görüyorsunuz Hakan Fidan, Sayın Erdoğan ve tabii diğer devlet görevlileri, yetkilileri, bu işe emeği geçen herkesten Allah razı olsun. Bambaşka bir Türkiye'ye bu son 2 haftalık, 3 haftalık süreçte uyandık. Suriye'de başlayan harekatlar serisinde Suriye'de harekatlar, yani orada daha Şam yeni fethedildi. Suriye daha yeni böyle Esad'dan, Ruslardan, İran'dan, İsrail'den, Amerika'dan temizlendi. YPG, PYD'den temizleniyor, terör unsurlarından temizleniyor. Suriye cephesi devam ederken diğer taraftan Afrika'da da Somali ve Etiyopya'nın 60 yıllık bir kavga. Bu sorunu Türkiye'nin bitirmesi dış politikada, uluslararası arenada nereye geldiğimizi, ne durumda olduğumuzu ve dünyanın sadece bize güvendiğinin en net göstergesi ve Kara Kurtlar Diyarı Afrika, Türkiye diyor. Allah'ınıza kurban. Tabii tüm bunların ışığında Etiyopya Somali arasında Türkiye uzlaşıcı tavırla beraber Etiyopya'ya şunu teklif ettiği iddia ediliyor Afrika basınında. Somali Etiyopya'ya Somaliland üzerinden bir geçiş hakkı verecek. Orada bir liman kiralaması yapacak ama Etiyopya Somaliland'ı devlet olarak tanımayacak. Somali'yi devlet olarak tanıma ve Somali ile ilişkileri ilerletme anlamında Somali hükümetinin kontrolünde bir liman Etiyopya'ya tahsis edilecek. Olsun, sıkıntı yok. Çünkü Etiyopya, Habeşistan, Habeşler geçmişten bugüne çok kadim bir millet. Geçmişte Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam zamanından beri güvenli bir yer orası. Biliyorsunuz ilk sahabeler oraya sığınmışlardı. Habeş Krallığı'na sığınmışlardı. Etiyopya'ya Hristiyanlardı ama adillerdi. Adiliyet noktasında oraya sığınan ilk sahabeler, Peygamber Efendimiz oraya göndermişti onları. Bu eksende Etiyopya'da çok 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 önemli. İslam tarihinde, Somali'de, Türkiye için çok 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 kritik noktada iki ülke Somali, Etiyopya. Haydi bakalım, hayırlı olsun. Ve Türkiye, Somali, Etiyopya arasındaki bu sorunu çözdü. Ortaya bir anda yine Johnny'ler. Amerika. Amerikan basınına düşen iddialarda Trump'ın başkanlık koltuğuna oturduktan sonra ilk yapacağı işlerden birinin Somaliland'ı devlet olarak tanıma olacağı iddia ediliyor. Biz sorunları çözmeye çalışıyoruz ama Trump ortalığı daha da karıştırmaya çalışıyor. Sebep İsrail. İsrail Somaliland'da bir askeri üs almaya çalışıyor. Kızıldeniz'in girişi, Babel Mendeb Boğazı'nın tam kenarı. Orada askeri üs alarak Türkiye'yi Somali'de büyümesini engellemeye çalışacak. Türkiye'nin Etiyopya'da, Afrika'da büyümesini engellemeye çalışacak İsrail, Amerika, Trump böyle bir iddia ortaya atıldı. Hani biz Etiyopya'nın Somaliland'ı bağımsız devlet olarak tanımasını engelledik. Fakat şimdi Sarıların Trump'ından böyle bir adım gelir mi gelmez mi? Sıkıntı yok.
Kadim Türk devlet haklı, Allah'ın izniyle hepsini çözeriz. Nasıl ki Suriye'de sabrettik, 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 işi kökünden çözdük. O da çözülür Allah'ın izniyle. O zaman ne diyoruz? La Sarıcamış bak <laughs> kafamızı attırma. Akıllı uslu puslu gel otur başkanlık koltuğuna. Git Rusya'yla mı uğraşıyorsun, Çin'le mi uğraşıyorsun, bilmem Fransa'yla mı uğraşıyorsun, Avrupa'yla mı uğraşıyorsun, kimle uğraşıyorsan uğraş. Bizi çok dellendirme. Devam. Macaristan, bizim Avrupa'daki uç beylimiz. Macaristan Başkanı Viktor Orban bugün Türkiye'ye geliyor. Cumhurbaşkanı Sayın Erdoğan'la görüşecek. Gündem çok yoğun. Suriye konusu, diğer taraftan Rusya-Ukrayna cephe hattı. Esas noktada Suriye konusu, Türkiye'nin bu işi çözmesi ve Macaristan'da bulunan göçmenlerin geri Suriye'ye gönderilmesi görüşülecek. İddialar bu yönde ama diğer bir iddia ise şu. Türkiye Macaristan'ı hani böyle biraz daha dikkatli olması noktasında uyaracak. İsrail noktasında. Çünkü Macaristan İsrail'le çok yakın. Tamam, Türk Devletler Teşkilatı gözlemci üyesi ama İsrail'le de çok yakın ilişkileri var. Hani uluslararası arenada devletler ilişkileri yaparlar, kurarlar. Macaristan da günün sonunda Hristiyan bir yer. Ne kadar da Hun Türklerinin devamı olsa da ama işte Macarlar İsrail'le çok iyiler. Ve hatta ki dün yapılan Birleşmiş Milletler'deki oylamada Filistin'de derhal, Gazze'de derhal ateşkesin gelmesi bağlamında İsrail'le beraber, Amerika ile beraber Macaristan da hayır oyu verdi. Hani ateşkes gelmesin dedi. İsrail devam etsin dedi. Hem bu konular ışığında hem de diğer anlamda Türkiye Macaristan'la gel konuşalım, iddialar o yönde. Ama şu da var, uzun vadede Macaristan bize çok çok lazım. Macaristan Avrupa'da Türkiye'yi Avrupa'nın sıkıştırmalarına, Avrupa'nın ambargolarına, yaptırımlarına karşı engelleyen ülkemiz. Macaristan İspanya ile beraber Avrupa'da her anlamda bizim yanımızda duruyor. Bu eksende Macaristan'ı küstüremeyiz. Öyle bir durum yok. Yavaş yavaş tekrardan Macaristan, Türkiye, İsrail, Suriye, Gazze bu alanda gerekli adımlar atılacaktır. Dünkü Birleşmiş Milletler Filistin'de, Gazze'de derhal ateşkes çağrısı demişken Azerbaycan. Azerbaycan'la İsrail arası çok iyi. O da hayır, hayır. Evet dedi. Azerbaycan, iki devlet, bir millet. Can kardeş Azerbaycan İsrail'i resmen dumura uğrattı ve Azerbaycan Birleşmiş Milletler'in yaptığı bu oylamada derhal Filistin'de, Gazze'de ateşkes gelmeli çağrısına evet oyu vererek elhamdülillah, helal olsun kardeşlerimize. Azerbaycan diğer tarafta Suriye'de çok önemli adımlar geliyor. Azerbaycan'da Türkiye'yle beraber Türk Birliği çerçevesinde Azerbaycan kahraman Türk orduları yardım faaliyetlerini organize etme, Suriye'de yardımları yerine ulaştırma anlamında onlar da Suriye'ye girebilir. Azerbaycan ordusu Suriye'ye girebilir.
Haydi kardeşler gelin. Her taraf siz, biz, Suriye beraberiz. Suriye'de bu anlamda atılacak olan adımlar çok önemli. Türk Birliği, Türk İslam Birliği ekseninde Azerbaycan'ın da aynı Katar gibi, aynı diğer ülkeler gibi Suriye ile bu adımları atması, Suriye'nin yeni hükümetiyle, yeni devletiyle bu adımları atması manidar ve önemli. Helal olsun diyorum. Türkiye aynı Somali'de olduğu gibi, aynı Libya'da olduğu gibi Suriye'de de yeni bir devlet inşa ediyor. Suriye, Suriyelilerindir ve Suriye'de kurulmuş olan yeni hükümet ilk olarak Türkiye'yi çağırdı. Gel Şam'da büyükelçiliğini tekrar geri aç dedi. Azerbaycan da açacaktır inşallah. Katar da gelecektir inşallah. Çünkü Katar'a da çağrı yapıldı. O zaman devam. Suriye demişken Suriye'deki güncel durumla ilgili hızlıca sizlere haberler aktarayım sevgili dostlar. John Trump, Amerika, YPG, PYD'yi çatır çatır sattı. Dün Trump'ın yaptığı açıklama gündeme bomba gibi düştü. YPG, PYD, CRG, YRG'ler ne halt yiyeceklerini şaşırdılar. Neler mi oluyor? Trump yaptığı açıklamada Fransa'da Fransız basınına verdiği demeçte biz Suriye'de bulunmak istemiyoruz. Suriye'deki olaylar bizi hiç alakadar etmiyor, ilgilendirmiyor. Suriye bizim meselemiz değil. Suriye'yi Suriyeliler çözecektir. Oradaki sorunu onlar çözecektir. Biz yoğuz, çıkacağız dedi. Aha. <laughs> Evet. Amerikalar gidiyor. Suriye boşalıyor. Yüz binlerce tır yardım yapıldı. Evet. Yüz binlerce tır ganimetimiz olacak sevgili dostlar. Hayırlı olsun. O ganimetler bizim ihtiyacımız yok. Suriye'de yeni devlet kuruldu. Türkiye destekli Suriye muhalefeti, Özgür Suriye Ordusu. Hayırlı olsun kardeşler. İşte 100 bin tırlık ganimetiniz sizindir. Helali hoş olsun. Tabii bu açıklama sadece burayla, Amerika'yla sınırlı değil Trump'ın açıklaması. Trump açıklamasına şöyle devam etti. Amerika Suriye'den çıkacak, Fransa da Suriye'den çıkacak. Fransa da Suriye ile ilgilenmeyecek, Suriye'de bulunmayacak dedi Trump. Hani bu beklenmedik bir durum. Bu tamamen Macron'u ekart etme, bu tamamen Macron'u takmama açıklaması. Yani Amerika Fransa adına da açıklama yapıyor. Ben çıkıyorum, Fransa da çıkacak. Daha <laughs> Gavvat Fransa, Gavvat Amerika, Gavvat Moskov, Gavvat İran. Hadi bakalım taşlarınızı toplamaya başlayın. <laughs> Gavvatçılar, taşlarınız nerede? Ve Mazlum açıklamasını hemen yaptı. YPG-PYD başı Mazlum Abdi yaptığı açıklamada Süleyman Şah türbesini tekrardan Münbiç'te o Türk toprağına konmasını kabul ediyoruz. Buna aracı olabiliriz dedi. Ne oluyor lan? Ne oluyor oğlum? <laughs> Bütün tuşlara basıyor mu? Trump gidiyor, Amerika gidiyor, Fransa yok, Rusya yok, İran yok, Esad yok. Evet, YPG, PYD bütün tuşlara basmaya başladı. Ama bizi yetmez. Ne diyoruz? Mazlumu getir. <laughs> <laughs> O tokadı yiyeceksin. O tokadı yemeden sana rahat uyku yok. Süleyman Şah Hazretlerini biz mehteranlarla, büyük bir törenle tekrardan türbesinin bulunduğu yere götüreceğiz. Ve hatta ki yetmez, ben diyorum ki Rakka'ya kadar götürelim. İlk Caber Kalesi var. Caber Kalesi'nin oradaydı türbesi. Oraya götürelim. Orasıdır Türk toprağımız. Süleyman Şah'ı oraya türbesine defnedelim inşallah. Türk devlet haklı. Tüm planlamalar yapılıyor. Tüm durumlar, her şey gözden geçiriliyor. Özgür Suriye Ordusu'yla beraber bu adımlar hızlıcana gelecektir inşallah. YPG, PYD, mazlum sen <laughs> kavatlarınla beraber artık nereye kaçarsan kaçmaya başla. Çünkü seni çatır çatır satan satana. Amerikan Dışişleri Bakanı 2 günlük süreçte bugün ve yarın Türkiye'de görüşmelerde bulunacak. Türkiye'ye geldi. Sebep Aynel Arap. Aynel Arap yükleniyor. Özgür Suriye Ordusu Aynel Arap ekseninde tahkimatı arttırdı. Yığınaklar devam ediyor, sevkiyatlar devam ediyor ve Türkiye Şanlıurfa'da 7 gün boyunca gösteri ve yürüyüşler yasaklandı. Biz buna diyoruz ki evet, Aynel Arap yükleniyor. Birileri bas bas bağıracak ama sokakları kirletmesin diye, insanların rahatını kaçırmasın diye gösteri ve yürüyüş yasağı geldi. Ya Blinken'den görüşme yapılırken kahraman Day Muzaffer Türk ordusu, Özgür Suriye ordusu dan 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 <laughs> yapacak ya da Blinken uçağa binerkenden yapılacak ama büyük harekat geliyor. Amerika son baskı artırıyor fakat ulan Blinken sen ne halt etmeye geliyorsun? Senin artık koltuğun yok. Kaybettiniz. Bitti. Bay bay. Gidiyorsunuz. Senin bir hükmün yok artık. Hükmü olmayanın esamesi okunmaz. Hadi. Bize <laughs> Trump'ı gönder. <laughs> Sarı kafa Trump açıklamasını duydunuz. Artık benim Amerika'nın Suriye'de işi yok dedi. Fransa'nın da işi yok dedi. <laughs> Kendi yanında Fransa'ya götürdü. Bugüne kadar sabrettik ve sabrımızın sonunu büyük mükafatlarla alacağız inşallah. Diğer taraftan sadece Aynel Arap yetmez. O bir eksende Kamışlı, Haseke, Rakka, Deyrizor zaten bizim oldu. Tüm bu alanlar komple o sarı var ya sarı. Poh sarısı. <laughs> Onların o sarısı temizlenecek. Orası yeşillenecek. Güzel cenek. Baharlar gelecek inşallah. Haydin bakalım, hayırlı zaferler, güzel zaferler, mutlu haberler. Allah kahraman ordumuzu daim muzaffer eylesin. Bir attıkları bin küffarın alnından girip bir tarafından çıksın. Seferlerle büyüyen, seferlerle ilerleyen, Allah'ın lütfu zaferlerle büyüyen Türkiye, Türk Birliği, Türkistan Birliği. Gündüz kuşağı bu kadar sevgili dostlar. İnşallah ilerleyen saatlerde haberlerle tekrardan birlikte olacağız. Haber toplamaya devam. Mandalin toplayalım biraz, portakal toplayalım. Tabii Kıbrıs'ta havalar sıcak böyle, çok da soğuk gitmiyor. İyi yani. <laughs> C vitamini önemli. Allah'ın bizlere nimetleri. Herkese Kıbrıs Uçbeyli'nden selam olsun. Devam. Ey maşallah. Mis. Buyurun dostlar.